Hep burada anlatmaya çalıştım. Tarım başka şeye benzemez. Kaybettiğimiz ne varsa birkaç nesil boyunca telafi etmemizin mümkün olamayacağı bir alandan bahsediyoruz. O yüzden kritiktir. Çünkü yediğimiz, içtiğimiz gıdamız oradan geliyor. Efendim, peki şimdi Tarım Bakanı'nın karnesini izleyeceksiniz gelecek haberde. Bakalım köylü, çiftçi affetti mi peki?
Bu dört yılda tarımın hiç iyi yönetilmediğini söyleyebiliriz.
Önümüzdeki birkaç senede çiftçimizin bir zarar etme ihtimalini görmüyorum.
Belki de Cumhuriyet tarihinin en başarısız bakanlarından birisi oldu. Tarımdan uzak bir bakan tabii ki ancak bu kadar yapabilir.
Ama ihale sonradan yapıldı deniyor.
Sonradan yapılsa ne olur?
İhalelere bakış açısıyla tutmayan öngörüleriyle Bekir Pakdemirli yaklaşık dört yıl Tarım Bakanı koltuğundaydı. on Temmuz iki bin on sekizde göreve başladı. O tarihten sonra Türkiye'nin dışa bağımlılığı ve üreticinin borcu arttı. Azalansa üretim ve çiftçi sayısı oldu.
Bizim buradaki ana meselemiz çiftçimizi en iyi şekilde korumak. Öyle de oldu.
iki bin on sekizde on dört nokta dört milyar dolar, bugün geldiğimiz noktada da on yedi nokta sekiz milyar dolar. Türkiye ne bulsa onu ithal etti.
Tarihte ilk kez Pakdemirli döneminde hasat zamanı gümrük vergileri sıfırlandı. Yani ithalat kolaylaştırıldı. Yine ilk kez çiftçinin kara gün dostu olarak bilinen Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçi ürününü toplarken ithalat yaptı. Üstelik döviz kuru fırladığında bile ithalattan vazgeçilmedi. Sadece ithalatın faturası kabardı. Yeterli desteği de alamayan çiftçi ithalatla rekabet edemedi. Önce borçlandı, sonra toprağından ayrıldı.
Şimdiki Tarım Bakanı desek ki biz bu sene buğday üretimini arttıracağız dese arttıramaz. Neden? Çünkü buğday ekim zamanı geçti. Tarımda yapılan yanlışların faturasını düzeltmek çok kolay değil.
iki bin ikide çiftçimiz T F C'nin elindeydi arkadaşlar. T F C'nin elindeydi. Biz onları T F C'den kurtardık.
O dönemde çiftçilerin borçlarına baktığımızda aşağı yukarı yüz milyar liralık bir borcu vardı. iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle baktığımızda bu yüz yetmiş milyar liranın üzerine çıktı.
Biz çiftçimizin alın terine, emeğine sahip çıktık ve memnun ettik.
Geçtiğimiz günlerde Et Süt Kurumu bir ihale açtı. Bir gün süreyle üç yüz tırlık bir et.
Çok özür dilerim ama çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Biz soruyoruz ama kendisi dinliyor mu?
Çok özür dilerim, çok özür dilerim Sayın Bakanım lütfen.
Hayır, bakan dinlerken araya giriyorsunuz. Bir soru sorabilir miyiz size? Geçtiğimiz günde sormak istemiştik aslında.
Randevulu geleceksiniz arkadaşlar. Cevap verilmeyecek bir soru da değil. Kafanızı bunlara takmayın. Bunlar çok ıvır zıvır işler. yüz bin liralık ihale. Ne olacak?
Pakdemirli çiftçi için, besici için önemli sorulara ya cevap vermedi ya da belirsiz yanıtlar verdi. Üretici de aklındaki sorulara yanıt bulamamış olacak ki S G K'ya kayıtlı çiftçi sayısı Pakdemirli göreve başladığında altı yüz doksan yedi bindi.
dört yılda yüzde yirmi beş azaldı. Yani her dört çiftçiden biri artık ekip biçmiyor. Tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'a göre Bekir Pakdemirli'nin karnesi başarısızlıkla dolu. dört yıllık karnenin yansıması da tarladan ve tezgahtan uzun süre silinmeyecek gibi.
Elektrikli traktörle neredeyse dört yılını geçirdi Bakan Bey. Ama sürecin sonuna geldiğimizde henüz ortada bir traktör yok.
Peki ne kaldı dört yılda bakandan geriye?
Yani ortada tabii ki büyük bir başarısızlık var.
Tarım Bakanı Pakdemirli nazik bir insan. Görüyorsunuz. Fakat bu meselenin ciddiyetinin önüne geçemez. Ve meselenin en ciddi yönü, en büyük hatası onun döneminde, tabii onun sorumluluğunda değil, AK Parti hükümetinin sorumluluğunda yapılmak istenen şu şeydi. Şimdi söyleyeceğim şey. Çiftçiliği köylülükten kurtarma niyeti. Anladığım kadarıyla öyle bir niyetleri vardı. Çiftçiliği köylülükten kurtarmak. Ben öyle anladım. Yani köylü milletin efendisi diyen Atatürk'ten sonra böyle bir politika. Peki bu mümkün mü? Değil. Bizim coğrafyamızda, bizim ölçeğimizde, bizim ülkemizin toprağını tanıyorsanız çiftçiliği köylünün yapması gerektiğini bilirsiniz. Ferrari'sini satan gel, satıp da gelip efendim tarım yapacağım diye fiyakalı böyle bir takım e, yapılar oluşturup filan tarım yapacaklardan bu ülke karnını doyuramaz. Nitekim doyuramadı. Bugünlere öyle geldik. Bizim coğrafyamızda, Akdeniz'de çiftçiliği köylü yapar ve yüzyılların bilgisiyle yapmaya devam eder. Eğer desteklenirse, yol gösterilirse de hep en iyisini yapar. İşte yol göstereni yok. Ha, bu arada ne oldu? Birkaç rakamda biraz daha uzun vadeye yayarak ben söyleyeyim. Biz son yirmi yılda yaklaşık çiftçimizin yarısını kaybettik. Bu insan dokusunun tarımda bozulması demek. Nüfustaki tarım dokusunun bozulması demek. Bunu birkaç nesilde halledemezsiniz çünkü o işi öğretemezsiniz. Zor iştir o. Sonra yaklaşık Hırvatistan büyüklüğünde bir ülke kadar alan, meraları da katarsanız Bulgaristan büyüklüğünde bir alan. Hadi daha da üstüne bir istatistik vereyim. Birleşmiş Milletler'e kayıtlı yüz ülkenin sınırlarından büyük bir alan tarım ve hayvancılık için kullanmanın dışına çıktı. Beton döküldü. altmış milyar dolarlık beton döktük. iki milyar ton.
Böylece coğrafyadaki yani topraktaki tarım dokusunu da zedelemiş olduk. Bu ikisinin geri dönüşü çok zordur. Biz aşağı yukarı yirmi yıl önce seksen beş milyon olan hayvan varlığımızı bugün yetmiş milyona düşmüş görüyoruz. Oysa nüfusumuz yetmiş milyondan seksen beş milyona çıktı. Burada bir tuhaflık yok mu? Bir gariplik yok mu sizce? Üstüne bir de kayıtlı kayıtsız sığınmacıları sayın ki şimdi yenileri de gelebilir. Üstüne bir de turizme çok yatırım yapıyoruz. yirmi milyon otuz milyon turist gelecek deniyor. Onlar da tüketiyorlar. E bu süt, bu et nereden gelecek? Bunun hesabı bu kadar zor değil ki. İşte bunun dönüşü kolay değildir. O yüzden çiftçi, çiftçi milletin efendisidir dememiş Atatürk. Köylü milletin efendisidir demiş. Çünkü bizim coğrafyamızda köylünün bu işi yapması gerektiğini bilirmiş. Fransızların köylüsü yapıyor ama hayat standardı yükseltiliyor. İtalyanların öyle, İspanyolların öyle. Ve ürettikleriyle dünyanın her tarafında markalar ve bizim memleketimizin eli para tutanları da işte para kazanan zengini de ya da ne bileyim ben. Zengini derken hani para harcayarak zenginliğini kanıtlamak zorunda olan insanlardan bahsediyorum. Siyasetçisi de gidip oraların köylerinde Instagram fotoğrafları çektiriyor. Ne kadar güzel köyler diye. Çiftçi milletin efendisi dememiş Atatürk. Köylü milletin efendisi demiş. Bunun üstüne biraz düşünmek lazım. Gerçi pek çok lafın üstüne düşünmek lazım ama onu sevenler de o kadar vakit ayırıp düşünmüyor anladığım kadarıyla. Neyse, sonra affedilmiş. Şimdi bakalım bir de yağ durumumuza.